Evet, herkese yeni bir üretimhane videosundan merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün 8 takım ve 2 yavruyla beraber 18 adet kuşumuz sahiplendirildi. Toplamda arkadaşlar 16 takım sahiplendirmiş olduk. Şimdi arkadaşlar şimdilik şu anda şovlar veya Japonesler gelene kadar, oturana kadar, takımlarımız böyle belli başlı artık şeyini alana kadar düzenimiz bu olacak arkadaşlar. Düzenimizi göstereyim. Gördüğünüz gibi buradan bir kafes daha eksildi arkadaşlar. Düzenimiz gördüğünüz gibi orada tek kafes. Burası arkadaşlar yine 3 tane 5'li. Burada salmamız, burada 8'li kafesimiz arkadaşlar. Şu andaki düzenimiz bu olacak. Güzel oldu. Hem elimizden arkadaşlar işte dediğim gibi zamanımızı alan hani belli başlı kuşlarımızı yollamış olduk. Yine kendimize de yine aynı şekilde arkadaşlar kuşlarımızı ayırmış olduk. Kuşlarımızı arkadaşlar tamamen seçmece sahiplendirdik. Yani kim ne istediyse onu sahiplendirdik. Hani işte yok şu şöyle oluyor da bunu sahiplendirelim. İşte bu böyle oluyor da bunu sahiplendirelim. Yapmadık. Çünkü bildiğiniz gibi zaten kafesimiz arkadaşlar 40'ta 37'yi mi gördü Bertan? 36 mıydı? 40'ta 36'yı zaten görmüştük arkadaşlar bu üretimhanede bildiğiniz gibi. Yani bu büyük bir rakam, bu güzel bir rakam. Bundan vazgeçmemizin sebebi de arkadaşlar buradaki bizim zamanımızın hani 1,5 saat değil de 40 dakikaya, 45 dakikaya inmesi arkadaşlar. Yani işlemlerin önemli olan bizim için oydu. Gördüğünüz gibi şu anda Bertan kolay bir şekilde yemleri, vitaminleri dağıttı. Eskiden olsa şimdi şurada yani şöyle mesela hani gözünüze 10 kafes gibi gelmesin. Bu 10 kafesin arkadaşlar yemi, suyu, alt temizliği, işte hasta mı, başka bir şey mi, yani ilaçları, takviyeleri, mamaları derken bu 10 kafes arkadaşlar insanın gerçekten hani canını çıkarıyor. Şimdi ileride arkadaşlar bu kafesi de iptal edip komple arkadaşlar show ve komple Japones olacak. Salmamızı da güzel bir salma ile değiştirdikten sonra arkadaşlar full arkadaşlar güzel bir sistem buraya oturtturacağız. Yavaş yavaş arkadaşlar ilerliyoruz. Bu bir gerileme hani gibi gözükmesin. Elimizdeki hani kuşları alıp da cebimize koymadık. Hala elimizdeki paramız arkadaşlar bizde. Bunlarla arkadaşlar şov olarak değerlendireceğiz. Yani vasıfları, yani kuşun cinsini yükselteceğiz. Yani atıyorum işte bir kuşu biz kırık bir kuşu 250'ye veya 300'e verirken bu kez şovu ortalama işte 700, 800, 900, 1000 veya daha üst vasıfsa daha üst paralara vermiş olacağız arkadaşlar. Yemler öyle mi yollamışlar lan?
Yanlış yollamış.
Nasıl yanlış yollamış?
Yanlış yollamış.
Niye?
Neyse, videodan sonra şey yaparız. Bu şekilde arkadaşlar, dediğim gibi ileride böyle bir şey olacak. Yani yapacağımız şeyler böyle olacak. Şimdi arkadaşlar salmamızda yine 3-4 tane de yavru attık salmamıza. Salmamızda arkadaşlar hani dinlenenleri de aldıktan sonra salmamızda biraz rahatlayacak. Salmamızda bildiğiniz gibi artık şovlar olsun, erkekler olsun çıldırdılar ve attığımız yavrulara arkadaşlar sıkıntı çıkarıyorlar. Şimdi buraya atmasak, aşağıya atsak dişiler bu kez biraz yırtıcı olduğu için dişilerde problem çıkaracak. Beyaz kuşumuzu gördüğünüz gibi arkadaşlar bu da bayağı güzel bir şov oldu. Ama bu şekilde mavi veya yeşil olmadığı için kalıbını çok göstermiyor. Ama bu tüy yoğunluğundan bakın, şu aşağıdaki tüylerinden falan anlayabilirsiniz onun da güzelliğini. Şovu arkadaşlar mavi olsun yeşil olsun bu renkler gösteriyor. Diğer renkler çok göstermiyor. Bu gelmeyen herhalde. Gelen olan bu. Gelen bu mu? Yaramaz olan bu. Kamerayı da seviyor bu. Gel. Geleceğim mi oğlum? Gel seni bir daha öpeyim gel. Gel seni bugün öpmedim gel. Ama öptürmedin sen, şimdi ne yapacağız? Gel bakayım buraya gel. Bu şekilde. Yerim seni. Bu şekilde arkadaşlar sevgiyle büyütüyoruz. Sevgi evi. <laughs> Bu şekilde bir şey. Salmamızı görüyorsunuz arkadaşlar. Gerçekten çok güzel kuşlar oldu. İşte rainbow'lar, painted'ler, show'lar, güzel kuşlarımız oldu. Bunlar da ileride arkadaşlar çalışacak. Yani hem türleri bu şekilde değiştirmiş olduk, güzelleştirmiş olduk. Alacağımız ekstra kuşlar olacak arkadaşlar. Ondan sonra da artık bir beşli daha azaltıp yolumuza bakacağız arkadaşlar. Ondan sonra başka hiçbir şey kalmayacak. Yemin kilosu mu az bu arada Bertan?
Ne?
Gelen yemin kilosu mu az?
Ya ben yanlış gördüm. Premium göndermiş birisi.
Ya.
Papağan yemi yollamış birisi sana. Yanlış anlamışsın.
Neyse. İkisini de mi öyle yollamış?
He? Yok yok.
İkisini de mi?
Birisi şey, birisi Aslı.
İki tane Vivid gelecekti ya.
Tam iki ümit geldi. Bir tane
İkisi de paraket mi yem? İkisi de papağan yem mi geldi?
yok, iki tanesi normal. Bir tane tam şey söyledik ya, aktarı.
He?
Aktarının yerine papağan yemi yollamış. Bunu göndermiş aktarı diye.
Yok ya.
Aynen.
Değil mi? Neyse, bir yanlışlık olmuştur. Onu hallederiz. Durumlar bu şekilde arkadaşlar. Yavrularımız hala büyüyor. Bu arada şu anda bize kalan takımlar da yine arkadaşlar arkadaşlarımıza yolladığımız gibi full yavru yumurta veren takımlar. Yani herhangi bir sıkıntısı olmadan, bizleri üzmeden yavrularını yumurtalarını büyütecek güzel takımlar arkadaşlar. Sultanlarımız bu arada arkadaşlar istediğim seviyeye yavaş yavaş geldiler. Bu arada bilginiz olsun. Gördüğünüz gibi herhangi bir kabarıklığı olan, bir sıkıntısı olan, yem yemeyen, işte göğsü kuru olan hiçbir hayvan kalmadı arkadaşlar. İsteyenler SS alıp arkadaşlar Instagram adresinden bizimle resmini paylaşabilirler. Bu arada arkadaşlar bu kuşlar 5 aylığa gelmek üzereler. Yani anaç olarak almanız daha mantıklı olur. Bu saatten sonra ele alıştırmanız zor olur. Yani onu da söyleyeyim.
Çok fazla ilgi göstermeniz gerekiyor. O yüzden hani isteyen varsa yine pet shopçular da olabilir. Toplu bir şekilde almak isteyenler de yine mesaj atabilir. Instagram'dan arkadaşlar bir mesajla bu işi çözebiliriz. Onu söyleyeyim. Ondan sonra arkadaşlar yavru şeyleri gelecek yakında Instagram'dan hikayeye ve işte normal paylaşımlara. Oradan da takipte kalınız. Çekilişimiz hala devam ediyor arkadaşlar. Kafes çekilişimiz ve Forpus papağan çekilişimiz. Onun için de papağan ve kafes çekilişi adlı videomuza gidip arkadaşlar katıldım yazıp Instagram adresinizi yazıyorsunuz. Şu güzel bir takımımız vardı gördüğünüz gibi. Bunun arkadaşlar dişinin beli falan filan düştü. İyice yuvaya falan filan da girmeye başladı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar erkeğimiz şov kırığı, dişimiz arkadaşlar vasıfsız da olsa şov. Hani çok yüksek vasıflı bir şov değil ama gördüğünüz gibi hani şov kırığımız hani şov gibi duruyor. Anlatabildim mi? Ben insanlara hani bunu anlatamıyorum. Mesela bakın biz bu dişiyi kendimiz bir yerden şov aldık. Yani şov olarak aldık. Ve yanındaki de bizim şov kırığımız. Yani bu yavrular arkadaşlar küçükken he?
Tamam doğru. Doğru.
Doğru mu gelmiş?
Oradaki kapı farklı. Hani papağan yemi kabında aktarı gelmiş, anladın mı? O yüzden değil dedim ha.
Allah Allah. He. Yine bir yanlışlık olmamış arkadaşlar. Biz hani kabı farklıymış yani yemin. Bu şekilde videodan da size böyle canlı canlı üretimhane ile ilgili şeyleri görüyorsunuz.
Evet. YouTube'dan canlı yayın açarız artık.
O 25 kilo değil değil mi zaten?
25.
He, 20 üstü 5. Tamam, anladım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar aktarımızı da gösterelim bu arada. Bu şekilde aktarı aldık arkadaşlar. Bildiğiniz gibi 90 kilo yem aldık. 90 kilo yem arkadaşlar. Biz şimdi 50 litrelik saklama kabı aldık. Onunla beraber karıştıracağız, edeceğiz. Ve kendi yemimizi kendimiz yapmış olacağız. Çünkü arkadaşlar Vivid'deki ben Kanarya yeminin düştüğünü düşünüyorum. Oranlarını hani %42 mi yani %45 mi öyle bir şeydi yanlış hatırlamıyorsam Vivid'in. Ama biz bir kere arkadaşlar şöyle söyleyeyim size, Vivid olmadığı için Akyol'dan bize farklı bir yem gönderildi. %50'ye %50 idi, doğru mu Bertan o? Biz o yemle Vivid'i karşılaştırdığımızda anladık durumu. Yani o zaman dedik ki lan Allah Allah, Vivid'de acaba Kanarya yemi mi yok mu yani, hani o dereceydi. Ve de biz böyle bir karar aldık. 25 kiloluk bir kanarya yemi alıp ortalama 50-60 kiloda Vivid aldık. 20 kiloda aktar aldık. Bunların hepsini 50 litrelik arkadaşlar kapta biz işte ortalama 40-45'er kiloluk bir saklama kabı yapacağız. Saklama kabı böyle tekerlekli falan değişik güzel bir şey. Hem alttan toz almayacaktır arkadaşlar. Hem de yem dağıtırken kolay bir şekilde dağıtımda olacak. Hani böyle değişik bir şey aldık. Güzel bir şey aldık saklama kabını da.
Güzel oldu yani şu anda üretimhanemiz iyi oldu. Bu pazar günü de muhtemelen komple temizlikleri yapılacak. Toz alma işlemleri yapılacak. Ondan sonra artık üretimhanemiz arkadaşlar pırıl pırıl olacaktır tekrar. Çünkü bu ara bayağı yoğunduk. Gerçekten sultanları al, konurları ver, işte çiftleri yolla, takımları paylaş, et, yorum cevapla, Instagram'a gir falan filan derken bayağı bir bunaldık, yorulduk ama üstesinden geldik. Bunun da herhangi bir sıkıntı yok. Bertan Reis, ne düşünüyorsun kardeşim bu konu hakkında?
Çok şükür.
Yem yarı yarıya düştü mü kardeşim?
<laughs> Rahat değil.
<laughs>
14 vardı. 18, 16, 16 mı yolladık?
He? 16 takım yolladık.
40'sa 16 desen hemen hemen üçte biri diyeceğim.
Yani yavrular işte ölendi falandı filandı derken arkadaşlar yarı yarıya muhtemelen düşmüştür. 90 kilo yemi de arkadaşlar aldık, üretimhanemize koyduk ki hani aklımız yemde olmasın dedik yani, hem de karışım yapmış olalım dedik. Böyle bir karışımı da yaptık. Gayet güzel oldu. Yemimizi hallettik, üretimhanemizi hallettik, takım sayımızı azalttık. Hani hem de alan kardeşlerim mesela Yozgat'a yolladığımız 4 çift muhabbet kuşundan kardeşim beni aradı. Allah razı olsun dedi. Hani 4 kuştan da yumurta geldi dedi. Yani bu arkadaşlar hani gerçekten bizim iyi niyetimiz. Turhal da aynı şekilde. Turhal'daki kardeşim de şu anda yavrularını, yumurtalarını aldı. DF takımından diğer erkeği DF olup dişisinin DF kanı olan bir dişiden o takım vardı. iki takım. Hatta şuradaydılar. Onlardan da yavrularının yumurtaları geldi. Bu şekilde arkadaşlar gayet güzel. Şimdi bugün yolladık 8 çift. İnşallah onlardan da güzel bir haber gelir. Önceden yavru yolladık arkadaşlar. Belirli yerlere show yavrular yolladık. Kırık yavrular yolladık. Herhangi bir birisinden ya işte abi yolladım bir hafta sonra kuş öldü, çiftleşmedi, şöyle yaptı, böyle yaptı. Şu ana kadar en ufak bir şikayet almadık. Allah'a binlerce kez şükürler olsun arkadaşlar. Yine bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Beni YouTube'dan takip eden kardeşlerim için arkadaşlar ben fiyatları zaten ona göre veriyorum. Hani Facebook fiyatlarıyla Instagram fiyatları veya işte normal bir Instagram takipçisinin aldığı fiyatlarla YouTube takipçilerimizin aldığı fiyatlar kesinlikle aynı değil bu arada arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Çünkü hani bazı kardeşlerim lafa şöyle geliyor. Abi ben senin YouTube'dan takipçinim. Gerçekten elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz ve çalıştık arkadaşlar. Bu zamana kadar kimseyi kırmamaya çalıştık. Hakkımız olanı almaya çalıştık. Hakkımızın fazlasını da istemedik hiçbir zaman. İnşallah herkes de o şekilde yapar ki burada ne bir piyasa bozulur, ne insanlar bu işe küser, insanlar bu işe dörtle sarılır, severek yapar. İnşallah öyle olur. Bugünlük videomuz bu kadar olsun arkadaşlar. Kanalımıza abone olup Instagram hesabımızı takip etmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hobiyle kalın. Bay bay.